Evet, selamünaleyküm. Eskişehir'in Nasreddin Hoca. Şimdiki adı, eski adı Hortu köyündeyiz. Nasreddin Hoca'nın doğduğu, büyüdüğü ve kırk altı yaşına kadar yaşadığı köy. Burada Nasreddin Hoca evi diye geçiyor. Bu bilgileri de yeni öğrendik. Hemen size de aktaralım istedik. Nasreddin Hoca diyor ki, doğduğum mekanı ziyarete gelen dostlarım, hoş geldiniz, hoşnut ettiniz, dileğimdir yüzlerinize gülsün. Yaşamınız sağlıklı ve bereketli olsun, gönülleriniz mutluluk ve neşede olsun tavsiyemdir. Ayaklarınızı sıcak tutun, başınızı serin, düşünmeyin derin derin, kendinize de bir iş bulun, gerisi Allah kerim. Hadi bakalım. Böyle elinde tesbih, eşeğine de ters binmiş. Şuradan gireceğiz herhalde. Buradan mı gireceğiz? Deneyelim bakalım.